Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel video ile karşınızdayız. Bugün Sümeyye Zümra ile markete geldik. Sümeyye Zümra'ya sürpriz yumurta alacağız. Geç. Geç bakalım. Evet. Geç bakalım. Nerede sürpriz yumurtalar? Nerede? Neredeymiş sürpriz yumurtalar? Bak şurada. Bak Sümeyye Zümra. Al hadi. Evet. Al bakalım. Bir tane al. Tamam mı? Başka bir şey almıyoruz değil mi? Hadi bakalım. Koş kasaya gidelim. Oradan değil kasa, bu taraftan. Evet. Geç bakalım kenardan. Şuradan geç. Sol taraftan. Fazla almıyoruz ama değil mi? Sadece bir tane alıyoruz. Her zaman da almıyoruz biz sürpriz yumurtayı. Evet. Fazla alırsak, yersek dişlerimiz çürür değil mi?
İşte bir tane.
Evet, o yüzden bir tane aldık arkadaşlar. Fazla almak yok.
Evet.
Hadi bakalım. Geç bakalım. Gidelim parasını ödeyelim. Bekle.
Bak gördün mü şimdi?
Hadi geç. Gel parasını ödeyelim Sümeyye Zümra. Gel. Abiye ver çikolatayı. Abiye ver hadi.
Yapalım.
Bekle. Şöyle parasını. Gel Sümeyye Zümra hadi. Gel bakalım. Evet, evde görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay de.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, çok yağmur yağıyor. Eve gidiyoruz ıslanmamak için. Şemsiyemizi de tutuyoruz. Çok mu yağıyor Sümeyye Zümra yağmur? Tamam. Evet, sürpriz yumurta aldık. Onun birini İkranur'a vereceğiz değil mi?
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar, birini İkranur'a vereceğiz. Birini de Sümeyye Zümra açacak.
Evet.
İki tane var.
Evet.
Sen çok mu seviyorsun sürpriz yumurtayı?
Evet.
Ama fazla yenmez değil mi?
Evet.
Fazla yersek karnımız ağrır, dişlerimiz çürür.
Evet. Çok hayırlı.
Annelerimiz, ablalarımız, abilerimiz izin verdiği zaman alabiliyoruz değil mi?
Evet.
Geç bakalım kenardan. Geç geç, ıslanma.
Evet. Hadi bakalım.
Almıştı.
Romeo da mı sürpriz yumurta almıştı?
Hı hı. Bir tane almıştı.
İki tane mi?
Yok. Bir tane.
Bir tane mi?
Evet, ben de bir tane aldım.
Hmm.
Ama iki tane almadım. Ama iki tane.
Hı hı.
Ay.
Heh.
Ben neden yağmur baba?
Aa, Yağmur sana vermeyeceğiz sürpriz yumurtayı.
Ben neden? Baba nerede baba?
Evet, ben aldım sana bunu. Hadi bakalım, evde görüşürüz arkadaşlar. Hadi.
Bye bye.
Evet arkadaşlar, şimdi eve geldik, üstümüzü değiştirdik. Sıra sürpriz yumurtaları açmakta. Evet, hadi açın bakalım.
Aa. Ay, yumurtam kırıldı.
Çikolata çıktı. Sümeyye Zümra, ısırıyor musun? Isır ısır. Hadi bakalım.
Hı? Ben deyim.
Buton.
Hı. Mis gibi.
Hı. Şimdi çikolatayı sonra yersiniz. Hadi ilk önce oyuncakları çıkartalım.
Tamam.
İkranur, hadi sen Sümeyye Zümra'ya da yardım et.
Getir. Şöyle. Açayım mı?
Benim kedim kırıldı.
Aa bakalım.
Evet. Durun bir dakika, şunları çekelim. Şunları alalım.
Ben sana.
Hı. Şu çikolataları da kenara çekelim.
Aa bu.
Evet. Aa. İlk önce Sümeyye Zümra'nınkini yapalım İkranur. Sen yardım et Sümeyye Zümra'ya.
Tamam. Getir. Bakalım.
Bak sana ne çıktı?
Nasıl yapılıyormuş? Oy, ne çıktı acaba ya?
Aa bak.
Göster bakalım, getir bana.
Böyle.
Tamam.
Şimdi yapacağım.
Evet, yapabilir misin? Yardım edeyim mi?
Dur bakalım. Bir deneyeyim. Acaba bende ne çıkacak? <gasps> Şuna bak.
Ay.
Dur. Ay, takamıyorum. Aa takıldı.
Taktın mı?
Ay.
Hı.
Bakalım. Bunu da takabileceğiz mi?
Onu da tak.
Bu nasıl bir şey ya?
Belki de kırıldı.
Evet. Arkadaşlar, ben sürpriz oyuncakları yapayım.
Nerede kırıldı? Nerede kırdım ben yumurtamı?
Geri döneriz. Bir dakika.
Nerede kırdım?
Evet arkadaşlar.
Hı hı. Bir dakika.
Sümeyye Zümra'da böyle bir oyuncak çıktı.
Sıra bende.
Aynı askılık gibi.
Aa araba gibi.
Arasında da böyle bir kutu var. Al bakalım Sümeyye Zümra.
Bende de böyle. Ben abla, bende de böyle bir şey çıktı.
Hani?
Bak.
Ters tutuyorsun, çevir. Araba gibi bir şey çıktı İkranur sende de.
Evet, şimdi yapacağım bakalım yapabileceğim mi?
Yap bakalım.
Yapamazsam sen. Aa, bak köpek gibi.
Hı hı. Sümeyye Zümra güzel mi oyuncağın?
Hı, bak.
Evet.
Sürpriz.
Evet.
Yobi.
Ay, takamadım.
Hı hı.
Hı, taktım. Aa, tekerlekleri. Bu bir tren gibi.
Tren mi?
Gibi gibi gibi. Ama ben
Baksana itman gene.
İkranur'unkini de yapalım, öyle başlatalım.
Baksana bu.
arkadaşlar bakın bana da.
Ay, minik
Böyle.
Bana da bakın.
bir araba çıktı İkranur'da.
Aa, köpek.
Bana da bakın.
Sümeyye Zümra'da da askılık gibi bir şey çıktı.
Aa, köpek oturdu şuraya. Bakın.
Hani göster bakalım, yaklaştır. Evet, fareye de benziyor İkranur.
Evet, köpeğe de benziyor. Bak şimdi Irma.
Hı hı.
Gördün mü?
Hı hı.
Bakın arkadaşlar. Vın.
Ay.
Tren gibi arkada da araba. Vın vın.
Bak bu da oturuyor.
Evet.
Çok güzel.
O da mı uçuyor?
Bak.
Hop.
Oo. Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bakın. Bu sürpriz. Yes.
Sizleri çok seviyoruz. Sümeyye Zümra hadi bay bay yap.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.